Cumhurbaşkanımızda bir farklılık vardı. Hakikaten lider olarak doğmuş bir evlattı. Şöyle, sınıfında da, okulda da, benim bütün öğretmen arkadaşlarımızın da görüşü, bir kere sınıf başkanı. Bir kere korkunç spor yapıyor. Yani teneffüslerde fırsatını bulduğu an, ve hala da yapıyor. Arada bir şey yapıyor, start vuruşu yapıyor. Ya basket vuruşu o kadar hoşuma gidiyor ki yakışıyor ona. Onun hitabeti müthiş. Sık sık diğer okullarla münazaralar yapıldı. Kişisel olarak Sayın Cumhurbaşkanımız hep birinci geldi. Yani okula ödüller getirdi, kupalar getirdi İmam Hatip'e. Fetih duası okuyorum ben ona devamlı. Devamlı onu görünce, görmesem de her gün ben ona bir fetih duası yollarım. Onun başarıları Türkiye'nin başarısı demek zaten. Hepimizin başarısı demek. E şu an Türkiye'nin durumunu görüyoruz. Muasır devletler seviyesine her alanda geçtik, her alanda. Şimdi One Minute'da başladı. One Minute'da başladığı yükseliş vizyonu ve başarılar bugün artık nirvana yapmış durumda. Trump, onu biliyorsunuz, baş tacı etti. Putin çok şahsi ve özel güzel ilişkileri var. Çin'deki ilgi ve alakayı gördünüz.